Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir konuyla ilgili e, yapılan canlı yayını nasıl ararız onu anlatmaya çalışacağım TikTok'ta. E, mesela bir e, konuyla ilgili canlı yayın arıyorsunuz. Bunu nasıl buluruz? Öncelikle arkadaşlar ana sayfamıza gel geldik. Keşfet dedik arkadaşlar. Keşfet dedik. Diyelim sandıkla ilgili bir canlı yayın e, bulmak istiyorsunuz. Sandık yazdım arkadaşlar. Ee, buradan klavyemizdeki büyüteç tuşuna basarak aradık. Bakın burada arama kısmından sonra üst, kullanıcılar, videolar, sesler, canlı yayın, etiketler var. Burada canlı yayına basıyorum arkadaşlar. Bakın sandık içinde sandık geçen canlı yayınlar, sandıkla ilgili canlı yayınları burada bakın görebiliyoruz. İşte ya başlığa sandık yazıyor ya da sandık canlı yayını yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi buradaki şu an canlı yayınlar sandıkla ilgili başında sandık geçen canlı yayınları burada bulabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi mesela başka bir hashtagle e, diyelim YouTube e, diyelim bir hashtag kullanarak e, bunu yapalım. Yine klavyemizin arama tuşuna bastım arkadaşlar. Buradan canlı yayına bastığımda YouTube'la ilgili e, şu an yapılan canlı yayınları bulabiliyoruz. E, işte bu başlığında YouTube geçiyordur arkadaşlar e, veya etiketlerinde YouTube geçiyordur. E, nasıl sandıkta olduğu gibi, nasıl şeyse, nasıl yapılıyorsa, yani yaptıysa bunu kul yayıncı. E, mesela başka bir şey, başka bir şey diyelim arkadaşlar. E, futbol diyelim. Futbolla ilgili şu an yapılan canlı yayınları bulmak istiyorum. Yine buradan arama kısmına bastım. Canlı yayın dedim arkadaşlar. Futbolla ilgili şu an yapılan e, TikTok'ta canlı yayınları e, bu şekilde bakın kaç kişi çıktı? Çok az e, çıktı. Mesela şu an üç, e, altı kişi e, futbolla ilgili canlı yayın yapıyor arkadaşlar. E, bu şöyle e, ya e, canlı yayının başlığında futbol var ya da etiketlerinde var ya da kullanıcı adında futbol yazısı var. Yani bir şekilde futbolla ilgili burada canlı yayınları bulabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir konuyla ilgili TikTok'ta canlı yayını nasıl bulabiliriz onu anlattım bu videomda. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.